Ha bak makineliyle birini vuracak seni. Gidi uyanık çakal seni. Bak makineli birini mi vuruyorsun sen? One Man Squad mücadelesine kaldığımız yerden heyecan dolu bir şekilde devam ediyoruz. Var ya artık garez oldu bu iş. Ben bazen böyle hani hava üstüne nerede ineceğimi, ne vakitte ineceğimi, hangi metreden ineceğimi hesap ediyorum ama bazen öyle bir sıkıntı oluyor ki atlayamayı veriyorum. Aşağıdaki dayı gibi aşağıdaki dayı buraya çok atlamak istedi ama atlayamamıştı. Yınksam sen de bizim ilk kurbanımız oluyorsun kardeşim, kusura bakmayacaksın. İlk kurbanlık koyun gibi gittin. <laughs> Zaten yüz kişi varmış. doksan dokuz olarak saymış. Yani benim vurduğum adamın adamdan saymamışlar arkadaşlar. Bakın doksan dokuz yazıyor. Bir tane adam vurdu, şimdi doksan sekize düştü fark ettiyseniz. İlk vurduğum adamı oyun adamdan saymamış. Yani o fazlalığı aldık. Bir fazlalığı böyle bir tıraş ettik oyundan. Fazlalığı bir göndermiş olduk. Şimdi asıl kilimizi alacağız. Biz de adamdan saymıyoruz. Oyun saymadıysa biz hiç saymayız zaten derken <laughs> adamla dönme dolaba çevirdik. Dayıcım sen o taraftan mı dönüyorsun? Ben de bu taraftan dönüyorum. <laughs> Oğlum manyak mısın? Daha demin ne güzel dönüşmüşüz birbirimize. Sen niye kaçıyorsun buraya? Benim orada olduğumu bilmiyor musun yani? Derken başka rakip kalmadı. Birkaç kişi daha var gibiydi. Sanki bir tanesi atlayamadı diye gördüm. Bir tanesi direkt aşağı atladı. Ne bileyim ortalık bir karıştı yani. Bize iki kişi kalmış. Yani pastadan payımızı iki olarak çıkaracağız gibi duruyor. Neyse ya sıkıntı yok. Hayırlısıyla bu hava üstüne de kolaylıkla atladık. Helikopterimiz var mis gibi tertemiz bir şekilde gezeriz ya. Hiçbir sıkıntı yok. Yani bazen benim taktiğim gereği işte hani belli hızda belli mesafede atlıyorum buraya ama böyle bir ufacık bir elimi kaydırıyorum. Hani hızlı atlayacağım diye, en verimli ben atlayayım diye ama kayıveriyor yani, gidiveriyor. Atlayamayıveriyoruz. O sıkıntı oluyor. Bir de lounge'umuza bakalım. Lounge zaten alan dışı olmuş. Yani hava üstünden sonra gezeceğiniz yerler arasında alan dışı kalabalık olabilecek yerler olsun ki zaten alan küçüldükten sonra o yerler bir daha kalabalık olmayacak. O yerlere bir daha zaten gidemeyeceksiniz. Yani alan dışıysa, kalabalık olabilecekse gidin dalın, kilinizi alın çıkın yani. Derken bir dayı daha mı var? İki tane bir şey. Lan benim kilimi mi çalıyorsun? Sen benim kilimi mi çalıyorsun namussuz? Ya az daha bizim kilimizi çalıyordun yani. Dere tepeleri açtık. Şimdi alan içine gideceğiz. Lounge'a baktık. Farm'a baktık. Fazla bir şey bulamadık. Kayseri'nin dağları, Erciyes gibi dolaştık. Dağ. Oo, orada biri var. Ha, tepeye çıkıyor. Oy oy oy, sen daha kayak yapmaya mı çıkıyorsun canım benim? Bir saniye ben seni şimdi bir oradan bir süzeceğim. Aha burada da bir rakip çıktı. Tam buranın köşesine geçeyim, aşağıdakini vurayım derken sen mi çıktın burada? Oğlum tepede ararken dağda buldum. Oo, arkasından biri daha geldi. Lan oğlum <laughs> sizin ne işiniz var burada? Hepiniz mi kayak yapmaya çıktınız mouse? Vallahi bir taş ararken iki kuş bulduk ya. Bak benimki geliyor. Bak benimki aşağı yukarıya daha demin çıkıyordu. Şimdi gelmiş buraya. Ay zahmet etmişsin benim ayağıma kadar canım benim. <laughs> Ne güzel zahmet etmişsin öyle. Tam arıyordum ben de seni zaten. Daha demin fark ettiysen aşağıdan geliyorlardı. Yani bir kişiydi daha doğrusu geliyordu. Ben dedim ki bunu üstten vururum şimdi. Tam da inmiş gelmiş. Sefa getirmiş bize. Killerimize katılmak istemiş. Sağ olsun. Uf derken arkadan bir ses çıktı. Lan tam kreşe ineceğim. Bu tepelerde de bu maç bir şey var ya. Her, her tepelere bir adam düşüyor herhalde.
Her tepeye bir kişi alıyor. Hmm, çocuk içeride gibi ya. Dışarıdan ses geliyor sanki. Aynen sen içeridesin. Evine sığınmışsın, sobanı yakmışsın. Oh, her şeyin hazır, kebap. Geliyorsun orada bizi davet etmiyorsun. Ayıp oluyor bak.
The revived flight will arrive in one minute.
O tepeye çıkmaya çalışan bir dayı da. Bu botlar da ne kadar çok tepeye çıkmayı seviyormuş böyle ya. O helikopterli biri geldi. Sonunda bir böyle bir kallavi bir rakip geldi gibi sonunda. Bir kallavi helikopterli bir rakip arıyordum. Tam da önüme çıktın güzel kardeşim, bir kreşe indin. Hoş geldin. Bir helikopterini de patlatarak bir uğurlayalım. Seni hani yeni bir şey aldığın zaman üstüne basmayı severiz ya biz Türkler olarak. Ben de senin <laughs> helikopterini bir hayırlamış oldum. <laughs> Unutmazsın bu iyiliğini. Öyle bir kıyak yapmıştım sana. Şu kardeşimi alayım, seni geliyorum almaya şimdi. Madem terminale inmişsin, bir almak, bir uğurlamak, bir yolcuyu karşılamak bize düşer. Neredesin? O eve mi girdin? Oo, orada bekliyor baba. <laughs> Direğin orada. <laughs> Pusmuş böyle bir. <laughs> Oğlum sen de pusucu çıktın böyle. Pusucu olmasan zaten bot olduğundan şüphelenecektim. Bot, bot dediğim merttir. Pusmaz, karşına gelir. Bizim rakipler ama maşallah sağ olsun pusmayı çok seviyorlar. Helikopter işinde bir uğurlamışken, bir hayırlamışken yarım bırakmayalım. Hmm, aşağı inmiş numaracı seni. Seni numaracı seni aşağı indin ha. Artık elimi almışken kullanmak nasip oldu bize. Çocuğun sağ olsun mirası büyük oldu. Bir artık elli kendimize getirdi bizi yani. Helikopterli dayı bize yaradı. Vay be, bu countdown bir zamanlar ne kadar çok el üstünde tutulurdu. Ne kadar çok uğrak bir mekandı. Helikopterler bile patlamış hala maşallah. Bu arada arkadaşlar heyecan dolu videolarımızın devamlı gelmesini istiyorsan aşağıdan beğen tuşuna basarak beni desteklemeyi unutma. Derken countdown bir zamanlar tutulurmuş da şimdi tutulmaz olmuş. Neyse bir atış yerine de bakalım. Alanımız zaten buraya küçülmüş. Noit nasıl bir bug o ya? O nasıl bir bug'tı? Helikopterden çıkma tuşuna bastım. Bastığım anda kendimi buraya ışınlanır buldum. Allah Allah. Oyunun bug'ını çok şaşırdım. Öyle bir bug mı varmış ya? Keşke öyle bir bug olsa. Atla işte böyle uğraşmasak, direkt inmiş olsak aşağı. Oo, burada bir rakip var. Gözcü de attı. Dur bakalım. Mesela daha demin gördüğüm bir bug daha söyleyeceğim ama ortalık çok karışmış yani, ne olacak bilmiyorum. Helikopterde giderken normalde biliyorsun kırmızı ayak işareti çıkar. Yakın yerlerden kırmızı ayak işareti çıkar ama helikopterle gezdiğiniz zaman sarı ayak işareti de çıkıyor. Yani bir tık daha uzak ayak sesi demek. Sarı ayak işareti de çıkıyor. Normalde böyle bir işaret yok. Normal şartlarda yürüdüğünüzde böyle sarı ayak işareti yok. Yani biraz daha uzak demek gibi bir şey yok. Sadece kırmızı var.
Ayak sesi demek yani. Ama burada nedense oluyor. Derken arabacım geliyor. Arabacım hoş geldin. Daha demin oraları bir tavaf ettin. Güzel geldin, atış yerine bakıyorum. İyi gezdi buraları ha, şaka maka. Of, şu yukarıda da helikopter var. Sanki öteki tarafta bir tane daha görmüştüm. Ortalık bayağı kısa sürede karışmaya başladı. Ha bak makineliyle birini vuracak seni. Gidi uyanık çakal seni. Bak makineli birini mi vuruyorsun sen? Seni gidi seni. Oo. Dayıyı vurmadan önce başka birini de makineyle vurmuştu çocuk. Bayağı şaşırttı beni ya. Ne oldu? Burada kılamazsın ama çok ses yapıyor. Oh güzel vallahi helikopterde tepeye park etmişsin. Milleti böyle kıstırıp kıstırıp vuracaksın değil mi? Ben sana pabuç bırakır mıyım oğlum? Ne oldu baba ya? <laughs> Oraya ne güzel pusmuş oğlum. <laughs> Pusarsan senin payına düşen tek yemek olur. Artık elle egzotikle bir tek yemek seni bir kendine getirir. Bunu anlayamadım mı hala? Hmm. Lan burada bir ses çıkar gibi olmuştu ama. Neyse ben yine ünlü helikopter <laughs> parkımı yapmışım. Helikopteri maşallah örümcek gibi kullanıyorum. Ne zaman bir yere park etsem örümcek gibi helikopter yapışıyor oraya. Vallahi acayip bir park stilim var ya. Yani görürseniz arkadaşlar böyle helikopter ters bir şekilde büzülmüş, başka tarafa dönmüş, böyle amuda kalkmış. Bu tarz bir <laughs> helikopter parkı gördüyseniz kesin Melik'in parkıdır. Başka kimse böyle park etmez. Benim orada olduğumu o oyunda beraber kapıştığımızı anlarsınız. Haberiniz olsun derken orada bir sis var. Şurada bir dayı var. Yukarıda da bir, ileride de bir dayı gördüm. Buna da bir tek attık Falconcuk. Seni de bir tekledik. Oo bak orada. Çocuk orada. Hmm, şeye gidiyor. Eve gidiyor. Neyse şu evde bir buluşalım. Karşılıklı bir görüşmemizi, toplantımızı madem burada yapacakmışız. Kapıyı aç. Allah Allah. Kapıyı açmasını beklerdim ama kapıyı da açmadı. Neyse bir ters psikoloji yapıp bir seri bomba atsak. Test sektirdik ya. Ağzına tüküreyim. O da boşa gitti. Neyse ben gene dalıyorum düz misal botçum. Botmuş zaten, ben bu sıra uzaktan gerçek rakip zannetmiştim. Ya bu sıra botlar mı attı arkadaş, anlamadım ki yani. Bu arada çoklu oyuncu kasmaya devam ediyorum derken yine orada iki rakip gördüm. Allah'ım. Çoklu oyuncu kasa kasa usta bir rütbesine yerleştik arkadaşlar. Sonunda bir ustaya çıktık. Efsanevi ligine nasıl çıkılırla alakalı tabii video gelsin istiyorsan yorumlarda yazabilirsin. Yani oy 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 efsanevi ligine çıktığım vakit çoklu oyuncu da bir video çekmeyi düşünüyorum. Nasıl efsanevi ligine çıktım, onunla alakalı hangi taktikler istersin vesaire bilemeyeceğim. Bunu da yorumlarda yazarsın. Çoklu oyuncuda göstermemi istediğin özel bir taktik var mı diye. Hı hı. Biri geliyor. Biri geliyor buraya. Oy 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 güzel kafadan tek yedi çocuk ha, şaka maka. Yani nefes aldırmadık. Gerçek olup olmadığını bile anlayamadık.
Oy oy oy, zombi rakip çıkmış oradan benim sis bombalarımın arasından benden tek yemeğimi bekliyormuş Ricky.
Arkadaşlar bir heyecan dolu sağ salim bir şekilde winimizi aldığımız güzel bir videomuzun da sonuna geliyoruz. Videomuzu beğendiysen eğer aşağıdan beğen butonuyla desteklemeyi unutma. Bir sonraki daha nice güzel videolarda görüşmek üzere. Hoşça ve sağlıcakla kal. Ben Melik Berşah.